Milletimize başsağlığı diliyorum. Meclis diyoruz. Aziz şehitlerimizi ve kahraman.
Kocaeli Ticaret Odası Kasım ayı meclis toplantısı bugün oda binasında bulunan Burhan Kasım Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Başkanlığını Koto Meclis Başkanı Hüseyin Gezer'in yaptığı toplantı, Koto Başkanı Necmi Bulut'un aylık faaliyet raporu sunumuyla başladı. Kocaeli Fuarcılık Anonim Şirketi için T O B tarafından fuar düzenleme yetki belgesi aldık diyen Bulut, kentimizin tüm dinamikleriyle iki bin yirmi dört yılı içerisinde kentimize fuarlar kazandırmak istiyoruz ifadelerini kullandı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve ilimizde faaliyet gösteren odalarımız işbirliği ile kurduğumuz şirketimiz Kocaeli Fuarcılık Anonim Şirketi T O B tarafından fuar düzenleme yetkisi belgesini aldık. Kentimizin tüm, tüm dinamikleriyle iki bin yirmi dört ve daha sonraki süreçte, e, ortak fuarlarımız, turizm alanlarının değerlendirilmesi gibi çalışmaları tüm odalarımızla beraber hepimizin eli taşın altında olmak suretiyle, e, beraber yapacağız. Bu da ilimize daha bir değer katacak diye düşünüyorum.
Başkanın ardından konuşan Koto Sigorta Acenteleri Meslek Komite Üyesi Orhan Dükmen, sıfır araç alımlarında kasko ve sigortanın zorunlu hale getirilmesiyle ilgili şikayetler geldiğini belirtti.
Meslek Komitesi adına belirtmek istediğim bir husus var. E, sıfır kilometre araç alımlarında sigorta ve kasko poliçeleriyle ilgili vakıf edilmesi, hatta zorunlu bırakılmasıyla ilgili tarafımıza yoğun bir şekilde şikayetler gelmektedir. E, ticaretin akışının, akışını bozan haksız uygulamaların önüne geçilmesi adına tüketicinin seçme hakkına engel olunmaması, acentelerimizin de zor durumda bırakılmaması, aynı zamanda hepimizin bu şehrin esnafı olduğumuzun unutulmaması için ilimizde faaliyet gösteren otomotiv bayilerimizin bu konuda daha duyarlı davranmasını, daha hassas davranmasını talep ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.